Ey mülkün ve saltanatın ve bütün varlıkların sahibi, gözden uzak, gönle yakın, her şeye kadir olan Yüce Rabbimiz, İşlemiş olduğumuz hatalarımızdan, günahlarımızdan dolayı bize gazap etme. Sana hakkıyla tövbe eden kullarından eyle bizleri Allah'ım. Hakkı hak olarak bilip ona sarılmayı ve birbirimize hakkı tavsiye etmeyi bize nasip eyle. Batılı da batıl olarak bilip ondan uzak durmayı hepimize nasip et Rabbim. Ya Mevlam, alemlere rahmet olarak gönderdiğin Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin yaşadığı gibi yaşamayı, onun sünnetine uymayı bizlere nasip eyle Allah'ım. Onun yaşadığı gibi yaşamayı bize kolaylaştır. Senden korkmayan bir kalpten, sana şükretmeyen bir dilden sana sığınırız. Bizleri muhafaza et Allah'ım. Yapmış olduğumuz dualarımızı, kalbimizdeki dualarımızı kabul et. Bize bu dünyada da iyilikler ver, ahirette de iyilikler ver. Bizi cehennem azabından muhafaza eyle Allah'ım. Sırat üstünde ayaklarımızı tespit edip kaydırma. Bizi ve ailemizi cennetine nasip et. Cemalinle şereflendir Allah'ım. Amin.